Selamlar dostlar, videoya hoş geldiniz. Roblox'ta Build Boat for Treasure'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu oyunda şu bölgede bir tane tekne yapıp şu yoldan giderek en sonunda bir tane hazine var. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. Yani sağlam bir tekne yapmaya çalışıyoruz. Hadi videoya geçelim. Bu arada beğenirseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ayrıca beni oyundan ekleyerek birlikte oynama fırsatına da kavuşabilirsiniz. Çok basit bir şeyler yaparak geliştire geliştire gidelim arkadaşlar bu videoda. Şimdi bende bu kadar malzeme var. Bence şimdi dışı falan böyle bir güzel şekilde bir şeyler yapalım. Tuğla muğla olsun. Başlayalım şimdi şöyle bir şeyler yapmaya. Çok basit yapalım. En dış kısmı tuğla olsun. Bir de orantılı yapmamız gerekiyor ya. Güzel bir şey çıkartalım ortaya. Eleman da geldi. Başımda bekliyor ama çok sorun değil. Şöyle yapsak bence güzel. Böyle gidelim. Aynı mantıkla. Ha böyle de gidelim. Hmm. Buradan böyle. Miros Banana Klossa Bebe. <laughs> Adamın adı. Şimdi bu böyle olsun. Benim şurada bir yerde motorum vardı bunlar için. Heh. Mesela motorların birini bu yana, birini bu yana koyayım. Mesela bakın şöyle buzdan bir camımız varmış. En alt kısmı bununla yapabiliriz bence. Şimdi çevresini öyle yapalım. Kaldı yirmi iki parça. İki sıra bundan yapalım böyle. bir, iki. Hatta tam şöyle olsun. Şöyle kaldıralım. Burada renk saçmalığı oldu ya, bir dakika. Şöyle kenarlara ikişer tane koyalım. Hah. Böyle güzel oldu. Tamam. Buraya bir tane bundan koyalım. Buraya da bundan koyalım. Yine eksiklik var ama olsun. Sonra mesela şundan devam ettirelim biraz da. Alt taban saçma olsun. Üst taban daha dayanıklı olur.
Sağlam bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar bu arada. Tabii geliştire geliştire gideceğiz. Bu daha birinci bölüm. Sizler de gelerek bana destek olabilirsiniz. Tabii beni eklemeniz gerekiyor öncesinde. Ve sürekli yaptığım gemiyi kaydederek de gideceğim arkadaşlar. Yani sürekli bunun geliştire geliştire gideceğiz. O yüzden bir kere de böyle çat çat inşa yapmaya gerek yok. Mesela şimdi şunu alalım. Önlere sarı bir hiza çekelim. Mesela başlangıçta böyle bir şeye gidebiliriz. Şöyle ben bir tane direksiyon ekleyeyim. Koltuk daha doğrusu. Bu sürmemize yarıyor. Böyle gidebiliyoruz. Şu ön kısma bizi koruması için mesela şöyle bir iki tane top ekleyebiliriz. Tabi bunlar düşer illa yarı yolda. Böyle dursun mesela bunlar. Şu arka tarafa mesela iki tane bayrak ekleyelim böyle. Tamam, çok güzel oldu. Yakıştı da böyle. Şekli şemalde oturmuş oldu. Şu koltuk ekleyelim. Şimdi mesela şimdi buradan bir kaydedelim bunu. Mesela şunun üstüne ben bir kaydedeyim. Evet diyelim. Şimdi bir deneyelim mesela nasıl gidiyor. Ha, ön kaldıra kaldıra gidiyoruz. Bu, bu bunun değilmiştir. Kol, koltuğu yanlış koyduk herhalde. <laughs> Bizim tekne yanlış oldu arkadaşlar. Takla ata ata gidebiliyoruz. <laughs> Ama ters gidiyor sanki. Mesela buna tıkladığımızda böyle önümüze sıkabiliyoruz. Tam basacak basacak gidiyor arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hadi bakalım ne kadar gidebileceğiz.
Hadi geçelim buradan da. Mesela şu an ikinci bölümü geçmiş olduk. üçe geldik. Toplamda on tane falan var yol. Ön kaldıran tekne gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Görmeyenler görebilir. Ben şuradan mesela şu yan tarafa gitsem aslında. <laughs> Tam böyle yandan geçeriz. Bizim tekne <laughs> teknekten çıktı, tekerlek gibi gidiyoruz. Böyle kaça geldik? Dörde geldik herhalde şu an. Böyle yan tarafa doğru kayayım. Aa, dur şu taşlar çarpmasın bize. Hop. Bu arada arkadaşlar bu oyundaki bildiğiniz taktikleri bana yazabilirsiniz, anlatabilirsiniz. Hepsini denemeye çalışırız videolarda. Belli başlı mesela kullanılan taktikler var. Beraber oynayabiliriz. Şu an bayağı iyi geldik bu arada bu tekneye rağmen. Hop hadi. Aha, çamaşır makinesi, bir saniye. Burada şöyle yandan geçelim. Hayır. Burada bayağı damage yiyeceğiz. Hatta benim karakterin üstündeki şey kırıldı arkadaşlar. Bakın. Maskem kırıldı. <laughs> Sadece karakterim kaldı. Saçım çıktı meydana. Hayır. Su yükseliyor, tamam. Hadi çıkalım buradan. Adamı sorayım beğendin mi diye. <laughs> Tekerlek misali gitmeye devam edelim arkadaşlar. Hop. Diş fırçalarına çarpa çarpa. Aha, mayınlara geldik. Hayır, burada ölebiliriz ya. Dur ön tarafı çarptırayım bari. Oy.
Bizim çocuğu öldürmeyelim. <laughs> Derken çocuğu öldürttüm. Hayır. Ben de öldüm. <laughs> Uy, bayıldık. Mesela arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz tur yaşadık mesela. sekiz, dokuz dalga. Eğer hani bir iki dalga, dalga daha gidebilseydim bayağı bir ödül kazanmış olacaktık. Hatta hazine açmış olacaktık. Oyunumuz bu şekil. Bu oyunun daha fazlasını isterseniz yorumlar kısmında belirtmeniz ve videoyu beğenip beni desteklemeniz yeterli. Ayrıca benimle birlikte oynamak istiyorsanız beni oyun içi ekleyebilirsiniz. Discord adresim ve oyun hesabım açıklama kısmında mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz.